Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee basketbol topu atacağız.
Niye geç başladık biz ya?
Yani top atacağız.
Bak ya tamam anlatayım ben.
Basket atan eee, en az kişi, en çok atana yani
Ya en az atan diyelim dur dur, anla.
en az atana siz ceza vereceksiniz.
Dur diyelim ben en ben diyelim dur dur.
Yorumlara yazacaksınız. Diğer bölüm o cezayı uygulayacağız.
Dur diyelim ben iki tane at.
Herhangi bir ceza olabilir.
Diyelim ben şimdi iki tane attım Arda beş tane attı. Yoruma yazıyorsunuz. Diyelim ben kaybettim benim cezamı yazıyorsunuz yani.
Aynen en az atana ceza yazıyorsunuz.
Hadi.
Mesela ben kaybettim. İstediğiniz cezayı yazın. Onu yapacağız diğer bölüm, diğer şeyde.
Arda, Arda, Arda ilk sen at. 10 tane atacaksın buradan tamam mı?
Bu arada ben ben, ben Apo'ya ceza vereceğim ha bir dahaki bölüm.
10 tane.
Çek.
10 tane atıyorsun.
10 atışımız var en çok atan.
İlk sen 10 tane at.
10 tane atayım.
Evet. İstersen at.
Bismillahirrahmanirrahim.
sen at sen. Hadi.
Bir. Aa, girdi ver.
Bir.
Seçtim ben. Çizgiye geçme.
Aa atamadı. Bir. Hadi yapma ya.
Üçte bir attı şu an.
Üçte bir. Aa girdi ha.
Dörtte bir. İnşallah atamaz.
Aa dört, dört.
Beşte iki.
Beşte iki hadi. Ver. Aa altıda üç.
Altıda üç mü? Yuh. Atamam ben burada. Bu basket.
Aa yapma. Yedide dört. Ay yedide üç.
Allah. Yedide dört. Ay yedide üç pardon abi. Ben yedide dört.
Ha, Girmedi ya. Sekizde dört. Ay sekizde üç.
Sekizde üç oğlum.
Oğlum yalnız topu full, full alıyorum ha.
İki at. Hadi.
Dokuzda dört.
Dokuz dokuz.
Dokuzda dört. Hadi bir beş atayım ya.
Bak bunu atamaz.
Onda bir.
Ya elimden kaydı.
Oha telefonu.
Senin şansın ben var ya.
Onda dört değil mi kanka?
Top bana geldi.
Haha.
Arkadaşlar sen bende.
Ama atamazsan ben kazanıyorum. Onu söyleyeyim.
Evet. Ve bir dahaki bölüm cezamızı veriyorsunuz.
Aynen.
Dört tane atarsak uzatmalara gidiyoruz.
Bu bölüm bu video kısa olabilir 5 dakika.
Kanka şu tarafta çek beni.
Diğer çektiğimizde
Şu taraftan çek de atıyorum.
At oğlum.
Lan basketbol diyor lan.
1'de 1 0 2'de 0
Apo'nun atışını bir kere çekeceğim.
Ya oğlum.
3'te 0
Ben atamıyorum arkadaşlar.
Sıfırda sıfır. Apo senin yerine ben atayım mı?
Hayır.
Çünkü en iyi ben oynuyorum.
Tamam başlıyorum arkadaşlar. Bu dördünü öylesine yaptım.
4'te 0
İyi ben de bari atarım ben sizden sonra.
Tamam kaybettim boş ver. Beş.
Oğlum yeri niye çekiyor?
Yere çekmedim ki.
Beşte sıfır mı şu an?
Böyle mi yapıyorum?
Tamam beşte sıfır mı şu an?
Aha.
Kanka ne yapalım bir de yeni al.
Ahmet böyle. Böyle. Topunu geliyor ya. Böyle yeri çek.
Sen, son seni çekmedim ki ben şu an.
Bunu, bu dördünü atarsam atamadım boş verin ya.
Al 6'da 0. 6'da 0.
Tamam.
Apa yorumlara rezil Apa yazarsınız.
Kaybettin Apo tamam. Atmana gerek yok istersen kaybet.
Sıfır attım lan sıfır sıfır.
Al yine de at. 3 hakkım var.
Niye atayım?
Apa sen yerine Apa bari sen yerine bir tane atayım be kardeşim.
Dur kanka tamam sen, senin son atışını seçeceksin.
Tek tek.
7'de 0. 8'de 0.
Lan buradan atıyorum. Buradan atarsam 20'lik oluyor mu?
Bari
Yo.
Ha buradan.
Yo.
Buradan çok mesafe var.
Yo bana öyle bir kural yok.
5 Tamam tamam buradan atarsam.
Öyle bir kural yok da.
Tamam bir şey diyeceğim. Buradan.
Öyle bir kural yok da buradan atırsın.
Tamam buradan atarsam.
Hayır öyle bir kural yok.
Ya dur bir şey diyeceğim.
Hayır. Hayır.
Buradan atarsam beraber olsun mu?
Hayır. Hayır.
İyi tamam.
Öyle bir kural yok.
Zaten atamazdım. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Al bir hakkını al.
Bu arada Ahmet de bir kere atsın. Ahmet arkadaşlar bu arada Ahmet tam tamına bir ay olmayacak.
Yok bir ay değil ya.
Aynen.
Belki kısa süre olabilir.
Yarın gidiyor.
İki hafta falan olmayacak işte.
Yarın gidiyor. Adaya gidiyor yarın.
Son atışını ben atayım bari.
Baba basketbolcuya bak. Ahmet'in neden almadık derseniz çok iyi oynuyor.
Tamam onda sıfır hadi ya.
Adam bir de bir yaptı diyecektim.
Almıyor. Ha.
Evet arkadaşlar.
Tamam bitti.
Arda'yla biz yapacağım ya. Güzelmiş.
Ne, yap ne yapsınlar bu videolarda?
Ya Apo'ya cezanızı vermeyi unutmayın.
Arkadaşlar bakın. Bana ceza vereceksiniz. Az bir ceza verin yani. Bana acıyın oğlum.
Ver bana kamerayı. Arkadaşlar. Bu Apo'yu gördüğünüz gibi acımayın buna acımıyorsunuz.
bir kere versen bir kere daha atsın.
Bak yine atamayacak arkadaşlar.
Ya oğlum bende olmuyor ya.
Atamadı.
Eskiden oluyordu.
Apo'ya ceza vermeyi unutmayın.
Bu videoya 20 like gelirse seviniriz. Bay bay. Niye kapattın?
Her yerini aldım.
Kısa oldu oğlum 2 dakikalık video mu? 4 dakika olmuş.
Of.
Bırak sal, sal lan.
Ama boncuk bir şey gördü.
Oğlum girseydi var ya.
Ben nereye gidiyorum?
Ver bana ya elimde kamerayla atacağım ver.
Evet tamam ben seni çekerim.
Ver bana.
Al anını.
Ulan arkadaşlar bu videoyu hiç geçmeyeceğim bu arada.
Anına sağlam. Ah. Al bak bu gün atacak.
Çek beni.
Çek oğlum.
Çek beni at bakayım bir tane daha. At.
Oğlum ben dur ya. Bir de memeleri var.
Ha topun memeleri var arkadaşlar.
ya gördün mü? Deli.
Çek bakayım göster.
Hadi atamadım ya.
Böyle atarlar işte.
Harun nasıl attı?
Attı bana fotoya girdi ya.
<laughs>
Ver. Ha burada.
geri geri at var ya sana el. Dermişim. Derim dermişim.
Ben 50 TL'lik alırım.
Tamam hadi geri geri yarış hadi geri geri yarış ama.
Dermişim.
50 TL, 50 TL'ni alırım abisi.
Hay hay dermişim. Dermişim. Atamaz zaten de dermişim işte.
Atsaydın.
Şimdi sen benim el telimi ver.
Konuşma.
Atamadın.
Hadi hadi ben
Konuşma ya. Dermişim.
Ben hiç atamayacağım.
Şş, sen de verdim say.
At ben ben.
Verdin mi? Tamam sen ba- ben sana sana 2-3 lira verdim say. Ver bu- geri paramı. <laughs>
Verdim say.
Ya yürü git ya.
Arkadaşlar burada videoyu bitirelim.
Yani kaç dakika oldu video?
6 dakika oldu kesmeyeceğim zaten. Bu videoya 50 like gelirse, ay 50 ne lan 20 like gelirse seviniriz. Bay bay.